Pandemiyle hayatımıza giren maske günlük kullanımımızda önemli bir yer almaya başladı. Covid on dokuz nedeniyle alınan tedbirler kapsamında artık dışarı çıkan ya da evinde oturanlarda maske zorunluluğu ülkemizdeki girişimcilerin de ilgi odağı olmaya başladı. Bu girişimcilerden biri ise Ertürk Tezcan. Geçtiğimiz aylarda yaşanan maske krizi ve maskelerdeki fahiş fiyatlara karşılık kaliteli ve uygun fiyat politikası uygulamak amacıyla Ertürk Tezcan Grup şirketlerine maske imalatını da ekleyerek ülke ekonomisine ciddi katkılar sağlıyor. Başarılı iş adamı Ertürk Tezcan, başarı hikayesinin başlangıcını, kendisini ve yeni nesil maskenin oluşumunu tanıtarak başlıyor.
Ben Ertürk Tezcan, İstanbul Teknik Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, Boston ve Berkeley Üniversitesi'nin iki bin on dört ile iki bin on sekiz yılları arasında gerçekleştirmiş olduğu bir Ar-Ge projesinin bugün pandemiyle beraber değer kazanmasıyla ve pandemiye çözüm yaratan bir nanopartikül teknolojileri geliştirmenin gururunu yaşayan kişiyim.
Ne kadar güzel özetlediniz.
Daha doğrusu.
Eee, peki hizmet alanlarımızı biraz daha detaylandıracak olursak, maskenin içeriğinden bahsedecek olursak, üretim a- aşamasından yine aynı şekilde detaylandıracak olursak neler söylemek isteriz?
Tabii. Hı hı. Hı hı. Şöyle, pandeminin başlamasıyla birlikte tüm dünyada büyük bir maske ihtiyacı doğdu. Ve bu maske ihtiyacıyla beraber de e, var olan pandemi sürecindeki virüsü öldürmede var olan maskelerin eski bir teknoloji ve kendi kendini e, imha eden, virüsü yok edemeyen ve pandeminin yayılmasına sebep olan bir duruma geldi. İşte biz bu noktada özel bir değer önerisi ve Ar-Ge çalışmamızın sonucunda virüsü yok edebilen ve aynı zamanda da virüsün yayılmasına engel olacak bir nanopartikül teknolojisi geliştirdik. Bu nanopartikül teknolojisini de maskelere enfekte ettik ve yüzde yüz koruyucu, virüsü öldürebilen bir teknolojik maske, yani yeni nesil maske yaratmış olduk.
Peki, eee, biraz önce bize anlattınız ama ekran karşısındaki izleyenleri de biraz daha detaylandırarak bilgilendirmenizi istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Eee, aslında, eee, o kadar çok detay var ki bakıldığı zaman sizler geçmişten günümüze, peygamberler döneminde kullanılan, eee, hani neyin neye sağlıklı geldiğini detaylı olarak bilgilendirme işlemi yaptınız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biraz daha böyle açmanızı istiyorum aslında. Kullanmış olduğumuz maskede, eee, hangi ilaçları kullanıyoruz veya hangi etken ön planda, eee, bunları aktarmanızı istiyorum.
Şimdi ilk önce tarihe baktığımız zaman Mısır döneminde, yani milattan önce on beş bin dönemlerinde Mısır bölgesinin çok büyük bir virüs salgını oluşmuş. Bu virüs salgınının kontrol mekanizmasında piramitlerde gümüşle ilgili teknolojileri görüyoruz. Ondan sonra daha geldiğimizde Peygamber Efendimizin gümüş özel taslardan su içtiğini görüyoruz. Çöllerde, e, kuyularda zehir olup olmadığını gümüş sikke atılarak görüldüğünü görüyoruz. Papa'nın kendi özel gümüş kadehiyle şarap içtiğini, eğer o şarapta zehir varsa gümüş kadehten dolayı mora, maviye dönüştüğünü görüyoruz. En önemlisi de erkeğe gümüş yüzük, kadına altın yüzük farz kılınmıştır.
Ondan da geri geldiğimizde, bugüne yaklaştığımızda ne yazık ki yüzde doksan sekiz nokta altı ölümcül orana sahip olan Ebola virüsü, e, F D A yetkilileri Afrika'da Ebola ile ilgili araştırma yaptıklarını bir kabile buluyorlar. Ve bu kabilenin hiçbir şekilde virüse yakalanmadığını ve tam tersi virüse de bağışıklıkları olduklarını görüyorlar. Ve araştırma yaptıklarında kuyu sularında yüksek oranda gümüş olduğunu, bölgede araştırma yaptıklarında yüz metre ileride gümüş madeni olduğunu buluyorlar. Ve hemen Ebola'nın aşısında yapılan e, teknolojide gümüş iyon teknolojisi kullanılıyor ve Ebola'nın çaresi bulunuyor. En son Amerika'da F D A Senato'ya şöyle bir şey verdi. Dedi ki biz koronayla topyekun mücadele için ve bağışıklık sistemini yükseltmek için gümüş iyon teknolojisinden yararlanıp içme suyuna yüzde doksan altı oranında gümüş katmalıyız dediler. İşte esas da bizim bir iki bin on dört yılında başladığımız ve iki bin on sekizde antiviral antimikrobik olarak kumaş teknolojisi enfekte ettiğimiz teknolojinin ana yatırımı ve e, bilimsel prosesin gelişmesindeki temel bunların hepsi. İşte gümüş iyonu kumaşı enfekte ettik ve baktık ki yirmi dakika içerisinde virüs, bakteri ve mikrop ölüyor. Ama yirmi dakika çok uzun bir süreydi. Bunun üzerine çalışmalarımızı bununla birlikte kovalent bir bağ oluşturacak ve vücudun metabolizmasını yükseltecek ve virüsü öldürecek olan ve daha hızlı, yani üç dakikalarda beş dakikada bunu yapabilecek olan nasıl bir şey bulabiliriz diye araştırdığımızda biyopolimer kitin diye organik bir polimer bulduk. Bu organik polimer yapay organ üretiminde, akciğer kanserinde, karaciğer tedavisinde ve en önemlisi de kanser tedavisinde kullanılıyor zaten. Hayda. İkincisi, Sisin ve Pipin dediğimiz sıtma ilaçlarında, korona için kullanılan Favicovid'de ilaçlarında yüzde üç nokta sekiz ile yüzde altı nokta dokuz oranında biyopolimer kullanılıyor. Aa, biz bu iki gümüş iyon teknolojisiyle biyopolimeri laboratuvar ortamında çarpıştırıyoruz. Tek bir nanopartikül boyutuna giriyoruz. Gümüş iyonun gücünü on beş kat, biyopolimerin gücünü üç kat yükseltip tek bir nanopartikülde virüsün, virüsün R D A ve D N A yapısına direkt saldırıp bozulmasını ve yok etmesini sağlayan bir proses. Ne yaptık biz? Bu prosesi hayata geçirebilmek ve pandemiye dur diyebilmek için üretim alanında çok büyük bir zorluk çektik. Neden? Biz bir teknoloji startup'ıyız, teknoloji geliştireniz. E, nihayetinde bunun üretilmesi için çok büyük milyon dolarlık yatırımlar gerekiyordu. Türkiye'de çalmadığımız kapı, sağlık sektöründe büyük holdingler kalmadı. Ama bütün raporlarımız, test raporlarımız, akademik çalışmalarımız, TÜBİTAK onaylarımız olmasına rağmen bütün kapılar bize kapandı. Çin'in Wuhan kentinden Büyük holdinglerimizden, ee, C S Makina'nın temsilcilerinden Ganimet Bey bizi buldu. Ta Çin'den. Ya böyle bir proses var. Biz bununla insanlığa faydalı bir ürün yapmalıyız. Dedi ki aynı kafadayız. Aynı şey. Biz de ana şeyimiz insanlığa faydalı ve bu pandemi dur diyecek bir şey yaratmak. O zaman dedik güçlerimizi birleştirelim. Sizden teknolojiyi alalım. Biz makinalarımızı getirtelim. Türkiye'de üretim yapalım. Biz Çin'de üretim yaparız diye düşünüyorduk. Hayır. Bu yüzde yüz yerli Türk olsun. Türkiye'de üretim yapalım. Biz hemen bu yatırımı yapalım. Dedik ya bu yatırım bir milyon iki milyon değil. yirmi yirmi beş milyon dolar hiç sorun değil dedi. İki hafta içinde makineler geldi. Rami'de fabrika alanımız kiralandı. Makinelerimiz kuruldu. İlk ürünlerimiz çıktı. Biraz sonra size de deneteceğim. Bu arada hemen uzatayım size. İlk ürünlerimiz çıktı ve bir hafta on gün içerisinde seri üretimle Türkiye'deki koronavirüsünü durdurmak için biyopolimer, gümüş iyon, sekiz katmanlı, dört biyopolimer, dört katmanda e, Meltblow, non-woven dediğimiz katmanla birleştirilmiş koronavirüsünü eski teknolojideki gibi sadece filtre eden değil, filtre edip bir de öldüren yepyeni bir teknoloji. Çin, Türk ama yüzde yüz Türk oldu. Ganimet Bey sayesinde böyle bir yatırıma girdik.
Peki hemen benim üzerimde de biraz böyle detaylandırarak aktarmanızı istiyorum.
Kesinlikle doğru.
E, diyelim ki ben bu maskeyi taktım. Şimdi normalde biliyorsunuz ki bizler zaten e, diğer maskeleri taktığımız zaman gün içerisinde oldukça fazla maskeyle haşır neşir oluyoruz, dokunuyoruz, aşağı indiriyoruz.
Hı hı.
Sizin deyiminizle başımızın tacı yapıyoruz, kolumuza koyuyoruz.
Kesinlikle. Bunu yapıyoruz. Evet.
Arabada farklı farklı yerlere astığımız zaman zaten gün içerisinde birçok yerle temas halinde olduğumuzdan dolayı virüsü kapma ihtimalimiz neredeyse yüzde yüz oranında yüksek diyebiliriz.
Tamam.
Sadece bizim gerekli önlemleri almış olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunlar nedir? Biz bunu taktığımız zaman zaten belirli bir zaman sonra atıyor olmamız gerekiyor.
Evet.
Elimizi kolumuzu iyice yıkamamız gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonrasında e, dezenfekte ettikten sonra da ağzımıza, burnumuza, yüzümüze getirmememiz gerekiyor.
Hı hı. Dememiz gerekiyor.
E, geldikten sonra zaten virüsü kaptığımız zaman üç dört gün içerisinde biliyorsunuz ki biraz daha etkilerini yoğunluklu olarak göstermeye başlıyor. Sonrasında akciğere ve karaciğere indiği zaman zaten bazı şeyler için çok çok geç kalmış oluyoruz. Bu aşamada da tedavi kısmında e, hastalarımızı kurtarmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Kesinlikle doğru.
Şimdi bu maskeyi taktığımızdaki süreçten biraz detaylı olarak bahsedebilir misiniz bana?
Şimdi en önemli şey bir risk oluşmadan buna koruyucu, koruyucu tampon e, güvenlik alanı oluşturmaktır. İşte maske esas da bizim güvenlik alanımız. Ama eski teknoloji dediğimiz maske bizim güvenlik alanımız olmaktan çıktı. Neden? Biz oynuyoruz, elliyoruz, okşuyoruz, tutuyoruz. E maskenin üzeri eski teknolojide her yeri virüs dolu. Bakın şu anda virüs olmayan hiçbir yer yok. Marketler, e, kullandığımız araçlar, taksiler, toplu taşıma araçları, her yerde virüs var şu anda. Peki biz nasıl pozitif olmuyoruz? Bizim bağışıklık sistemimiz güçlüyse biz virüsü az alıyoruz, vücut bunu yok edebiliyor. Ama biz virüsü maskeyle sürekli elleyerek, sürekli elleyerek Çoğaltıyoruz elimizde. Sonra gözümüzü elliyoruz, kulağımızı elliyoruz, başka e, saate dokunuyoruz, anahtara dokunuyoruz. Virüsü kendi içinde çoğaltıp alıyoruz ve pozitif duruma düşüyoruz. Bu kadar vakanın otuz iki bin, otuz beş bin lira çıkmasının en büyük sebebi bu. Bir, tampon bölge olarak eski teknoloji virüsü filtre eden maske değil, virüsü filtre edip bir de virüsü öldürebilen maskeye ihtiyacımız vardı. İşte bu çözümü sunduk. Dört katman, biyopolimer katman, sıfır nokta bir mikronda gümüş iyon ve biyopolimer katman virüsü dokunduğu anda virüsler, bakteriler, mikroplar negatif iyon yüklüdür. Bizim gümüş iyonumuz biyopolimer ise pozitif iyon yüklü. Pozitif negatif ne yapar? Çeker. Çektiği anda yapışıyor. Gümüş iyonlar ve biyopolimer anında virüsün etrafını topluyor, yapışıyor. R D A ve D N A'sını bozduktan sonra yok ediyor. Üçüncü dakikada yok edim işlevi işlevsiz hale geliyor. Yedinci dakikada tamamen yok olmuş oluyor. Biz sadece eski teknolojide kalsaydık, geliştirdiğimiz, kendi geliştirdiğimiz gümüş iyonda kalsaydık yirmi dakikada yok edecekti genel riski. Ama şu anda yapmış olduğumuz nanopartikül parçalayıcıyla beraber biz bunu üç ile yedi dakika arasında yok eden bir prosesi gerçekleştirmiş olduk. Ama ikinci bir risk var koronavirüsünden başka. Demin siz de söylediniz. Kendi ağzımızdaki, kendi burnumuzdaki var olan bakteri, mikroplarımız. E bu, bu da çok tehlikeli çünkü biz maskeyle sürekli nefes alıyoruz. Veriyoruz. Ağzımıza bakteri, virüs var. İşte dişimiz çürükse daha fazla var. elli binden yüz bin adet de var. Burada o nemlenmeyle birlikte bakterinin en çok sevdiği alan oluşuyor. Yaşasın diyorlar bakteriler, virüsler, mikroplar. Burada anında o elli bin bakteri, virüs, mikrop birinci saatte on beş yirmi milyon ama altıncı saatte milyar adede ulaşıyor. O milyar adetteki bakteri, virüs, mikrop benim burnumdan, ağzımdan, maskenin her yeri doluyor. Yerinden vücuduma giriyor. Vücuduma girdiği andan itibaren konak olacağı alan arıyor. Bu konaklar ilk önce akciğer, sonra karaciğer. En çok saldırdıkları yer de karaciğer. Ve o karaciğerde büyük bir mikrop, büyük bir bakteri yığını. Yani şu vücudun bağışıklık sistemi çökmeye başlıyor. Biz iki ay önce bunu fark ettiğimiz yap- zaman yaptığımız testler hemen e, Kırklareli Devlet Hastanesi, Manisa Devlet Hastanesi'nde, Cerrahpaşa'da, Hacettepe Mikrobiyoloji'deki e, laboratuvarlardaki ortak çalışanlarımızla, paydaşlarımızla hemen bu durumu anlattık. Ama araştırmaya başladık, bize geri döndüler. Ne yazık ki bizim üç gün, altı saat, dört saat, beş saat eski teknoloji dediğimiz maskeyi kullanan vatandaşlarımız altmış dokuz tanesi korona olmadan, hiçbir semptom göstermeden iki günde karaciğer yetmezliğinden vefat etmişler.
İşte biz buna da esaslı şu anda bu göz önünde değil bu rakamlar. Belki altmış dokuz seksen de olmuş olabilir, yüz de olabilir e, şu anda. Çünkü iki aylık önceki rakamlar. Bundan dolayı biz buna da önlem almış olduk. Bir, eski teknoloji sadece filtreyi yaparken biz yeni teknolojiyle virüsü öldürüyoruz, koronayı öldürüyoruz. Aynı zamanda kendi vücudumuzdaki bakteri ve mikroplara karşı da koruyucu ve önleyici olan etkeni yani duvar oluşturmuş oluyoruz. Ama bunu üç katlı olarak değil dört katlı ve dört katlı biyopolimer olan sekiz katmanlı bir yeni teknolojiyle yapıyoruz Fethiye Hanım.
Yani benim anladığım kadarıyla aslında şunu çok net sevgili izleyenlere söyleyebiliriz. Sizin de söylemiş olduğunuz gibi tabii ki ağzımızda e, ciddi bir bakteri oluşumu oluyor. Bu kullanmış olduğumuz maske sayesinde zaten bu bakteriyi içeriden nefes alıp vermeyle beraber öldürme işlemi yapıyoruz.
Evet.
İkinci olarak da nasıl ki dokunduğumuz yerlerde alıp elimizi buraya götürdüğümüzde bakteri buraya yapışıyorsa bu bakteri de burada öldürülüyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu, e, bu virüs burada tamamıyla giderilebiliyor.
Virüs, mikrop.
Bu e, şu an üretimini gerçekleştirmiş olduğunuz maskeler zaten e, yine kullanat şeklinde yapılıyor.
Evet.
Ama yine çok önemli noktalardan bir tanesi var ki diğer yerlerden biz alışveriş yaptığımız zaman maske aldığımızda özellikle biliyorsunuz ki kutularda satılıyor. Biz o kutuyu genelde arabamızda, ofisimizde, evimizde açık bir şekilde bırakıyoruz.
Kesinlikle.
Yani yine e, virüsü alma ihtimalimiz çok yüksek olmuş oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sizin bu üretimini gerçekleştirmiş olduğunuz maskelerde e, sanırım tamamıyla korunaklı bir şekilde üretim gerçekleştiriyorsunuz.
Kesinlikle. Şimdi biz bilim insanı olarak biz bütün prosesleri ve açıkları incelemek zorundayız. Bizim var olan e, prosesimizin açığı ne olabilir? Var olan piyasadaki sorun ne? Sorun ne? Adam maske kutusunun içerisinde maskeler bu şekilde açıkta duruyor. Eczanede bile alıyor, hop torbanın içine koy, buyur abi. E gidiyorsunuz bakkalda açıkta. E zaten var olan yerde koronavirüsü var. Sen zaten koronavirüsü korunmak için aldığın şey koronavirüs var. Ya da başka bir bakteri var. E bu yanlış. Bunun üzerine ne yaptık? Özel bir ambalaj tasarladık. Bu ambalaj birincisi içerisinde on adet oluyor. Boyut boyut on adet oluyor. Açılır kapanabilir kilitli ambalaj. İlk defa tüketici kendisi açacak. Tamamen steril. Bir tanesini çekti, kilitledi, kapalı. Hijyenik bir şekilde yerinden duruyor. Bu kadar basit esasında. Ama bunları düşünmek lazım. İşte biz bilim insanları olarak bunları yapmamız lazım. Biz işte elimizi taşın altına koyduk. Burada da bakteri ve virüsün yayılmasını engelleyen kutu sistemini iptal ettik. Özel steril ambalajla bunun sonunda getirmek için hayata geçirdik diyelim.
Hayata geçirdik diyebiliriz.
Benden daha iyi kurdunuz.
Şimdi e, zaten bütün detayları aktardınız sevgili izleyenlere. Yani e, Türkiye'nin ve dünyanın küresel bir problemi var. İnşallah e, kısa süre içerisinde veya zamanla bu sorunu tamamıyla aşmış olacağız. Zaten gerekli çalışmalar gerçekleştiriliyor. Gerek aşı olsun, gerek tedavide hani alınan önlemler olsun, geliştirilen yöntemler olsun.
Kesinlikle.
E, zaten şu an e, neredeyse bir senedir e, Çin'de olsun, Türkiye'de olsun maskeyle yaşıyoruz ve ne kadar da süreceğini tam olarak bilmiyoruz.
Hı hı. Ne yazık.
Yani E, tabii ki sağlık çalışanları, işte hani Sağlık Bakanlığı bunlarla alakalı güzel araştırmalar gerçekleştiriyorlar ama maske hayat kurtarır. Nasıl bugün bakıldığı zaman, e, hastanelerde özellikle doktorlar bunu takıyorlarsa biz sadece doktorları görüyorduk maskeli. Ama şu an etrafımızdaki insanların hepsi aynı evi paylaştıkları zaman diliminde bile maskeyi kullanıyorlar.
Hı hı. Ne bile? Kesinlikle doğru.
Yani biz bu aşamada güzel çalışmalar gerçekleştirdik. Hatta, e, Türkiye'de ve yurt dışında güzel güzel bağlantılarımızı yaptık. İlerleyen süreçlerde çok kısa süre içerisinde sanırım, e, üretim tamamıyla bitmiş olacak ve, e, direkt pazarlama işlemine gerçekleştirmiş olacağız.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten burada arka planda farklı farklı ülkelerle de yine aynı şekilde anlaşma sağladığınız ekip arkadaşlarınız var. E, şu an için ilk etapta, e, anlaşma sağladığımız birçok ülke var ama ilerleyen süreçlerde ben inanıyorum ki, e, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde, e, sizin üretmiş olduğunuz maskeler kullanıma başlanmış olacak.
Kesinlikle.
Ne kadar sürecek bilemiyoruz. Yine söylüyorum. Belki üç ay, belki beş ay, belki bir sene. E, ama sağlıklı bir hayat sürdürmek istiyorsak, koronavirüsten korunmak istiyorsak özellikle, e, satışa başlandıktan sonra tabii ki herkese biz bu maskenin kullanımıyla alakalı önerilerde bulunalım diyelim. Önümüzde de zaten önlem almak için dezenfekte, e, ürününü görebiliyoruz. Bunun içeriğinden çok kısa bahsedebilir misiniz?
Hı hı.
Koronavirüse yakalandıktan sonra da, e, bu ürünü kullanım sağladığımız zaman da sanırım, e, olumlu sonuçlar elde edebiliyoruz.
Kesinlikle. Şimdi bizim birinci önceliğimiz maskede de bu üründe de sağlık çalışanlarımız. Doktorlarımızı, hemşirelerimizi ilk önce korumamız lazım ki sağlık sistemimiz çökmesin. En riskli olan bu. Şimdi maskeyle bunu sağladık. Ama biz virüse birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gün yakalandıysak buna tampon bölge oluşturacak ve ciğere inmesini engel olacak bir prosesimiz de elimizde olması lazım. Yaptığımız araştırmalarda var olan maskelerde kullandığımız prosesi biraz daha geliştirerek insan vücudunun kendi beyaz kan hücrelerinde ürettiği ve virüsle savaşmak için kullandığı maddeyi biz laboratuvar ortamında ürettik. Yani var olan çok yoğun virüse saldırıya karşılık geldiğinde bağışıklık sistemi çöküyor ve üretemediği maddeyi takviye olarak biz bunu laboratuvarda ürettik. Ve laboratuvarda ürettikten sonra buna ekstra olarak geliştirmiş olduğumuz organik olan gümüş iyon ve biyopolimeri de ekleyip, ekleyip yepyeni bir solüsyon. Bu solüsyon burundan ve ağızdan alındığı zaman, yeniden söylüyorum, koronaya yakalandıktan birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ciğere inmeden burada bir tampon bölge aşamasında enfekte edildiği zaman normal basit burun spreyi, boğaz spreyi koronavirüsünü şu anda yok ettiğini klinik çalışmalarla ispatladık. Ama daha güzeli, koronavirüsüne yakalanmadan önce biz bunu kullanmaya başlarsak günde bir sefer sadece burun ve ağızda virüsü almışsak bile o anda virüsü öldürmüş oluyor ve virüse yakalanma riskimizi düşürmüş, yok etmiş oluyor baktığımızda. İlk önce sağlık çalışanlarımıza bu ürün verilecek. Maskelerimizde olduğu gibi ilk önce sağlık ve doktorlarımızı koruyacağız. Sonra da tüm halkımıza, ondan sonra da yurt dışında bizden ürün isteyenlere çok fazla istek var şu anda. Dünya üzerinde tek proses olduğu için, yani koronavirüsünü yok eden tek maske prosesi, tek e, yok edici e, solüsyon olduğu için e, çok istek oldu, olduğundan dolayı ilk sonradan onlara şey yapacağız. Ama yeniden tekrarlıyorum. Sağlık çalışanlarımızı korumamız lazım ki sağlık sistemimiz çökmesin Fethiye Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Ertuğ Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben size teşekkür ederim.
Ama son olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Birincisi şu, artık iki tane maske üst üste takmamıza gerek yok. Çünkü sekiz katmanlı dört biyopolimer, dört e, katman non-woven ve meltblown'la filtreleme yapan ve koronavirüsünü yüzde yüz olarak öldüren bir teknoloji var. Ve bunu korona e, aşısını Türkler geliştirdiği gibi bunu da yine Türkler geliştirdi. Bundan dolayı hem gururluyuz, hem övünçlüyüz, hem de halkımızı korumak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum. Kalabalık bir kadromuz var zaten. Tabii ki e, biz birçok detaydan bahsettik ama herkesin kendi görevi var.
Evet. Hı hı.
Üretim aşaması olsun, makinaların gelmesi, genel kontroller, iş takibi, yurt dışındaki yapılan anlaşmalar, hani ilacın üretimiyle ilgili hızlandırmalar falan.
Evet.
E, bütün çalışan arkadaşlarınızın emeğine sağlık diyorum ben de.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Etiler'de hizmet veren Hipokrat Maske Teknolojileri markasından sizlere seslendik. Efendim bizler Türkiye gezintimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.